Size yalan söylemeyeceğim. Bütün problemlerinizi yok edecek mesajım yok. Fakat sizin radikal bir değişime gitmenizi sağlayacak bir tane var. Amin. Biz Tanrı'dan problemlerimizi değiştirmesini istiyoruz. O da bizi değiştirmek istiyor. İsrailliler Tanrı'nın onlardan yapmalarını istediği şeyi on sekiz yıl ertelediler. Kendisi için ev yapmalarını istedi. Onlar erteledi çünkü kendi evlerini yapmakla meşguldüler. Bu hikaye Hagay'da var. Zaman kazanmak amacıyla hepsini okumayacağım. Ama biraz anlatayım. Her şeye egemen Rab diyor ki bu halk Rabbin tapınağını yeniden kurmak için vakit gelmedi diyor. Tanrı bunu on sekiz yıl önce istedi. Hı. Tanrı Peygamber Hagay aracılığıyla şöyle seslendi. Dinleyin. Onlar şöyle dua ediyor. Sorun ne Tanrım, sorun ne? Bir şeylere sahip olduğumda birileri alıyor benden. Tanrı neyin yanlış olduğunu öğrenmek mi istiyorsunuz dedi. Bu tapınak yıkık durumdayken sizin ağaç kaplamalı evlerinizde oturmanızın sırası mı? Şimdi tuttuğunuz yolları düşünün. Çok ektiniz, az biçtiniz, yiyorsunuz, doymuyorsunuz, içiyorsunuz, neşelenmiyorsunuz, giyiniyorsunuz, ısınmıyorsunuz, ücret alıyorsunuz, paranız sanki delik kesede. Evet Rab, ben de bunu soruyorum işte. Tanrı diyor ki, tuttuğunuz yolları iyi düşünün. <laughs> Beni anlayan biri var mı? Bu mümkün olabilir mi? Yani problemlerinizin sebebinin kendiniz olması mümkün mü? Belki değil. Yani büyük bir olasılıkla değil. Ama işte ben bunu ortaya atıverdim. <laughs> Evet, iblisi suçlarken bunu göz önüne alırsınız belki. Başkalarını suçlarken bilirsiniz, yani şöyle diyebilirsiniz: Tanrım, benim yapmam gereken ama yapmadığım bir şey var mı acaba? Yani soruyorum, yapmadığım bir şey var mı?
Sadece gözden geçirmeye değer. Amin.
Amin.
Yedinci kez evlenmek üzere bir kadın gibi olmayın, bu doğru. Kadın pastöre gelir. Der ki, şimdi cumartesi yedinci kez evleniyorum. Dua edin ki bu adam bana doğru davransın. Pastör çok cesurdu. Dedi ki bu yedi evlilikte değişmeyen paydanın sizin olduğunuzu düşünürsek belki de evleneceğiniz adam için dua etmeliyiz. <laughs> Ben olamam. Ben olamam. Bir gün Dave'in değişmesi için dua ediyordum. Tanrı da bana dedi ki Dave problem değil. İyi ama ben olamam. Bunun ben olma ihtimalim yok.
Evet, evet.
Tamam. İncil'deki favorilerimden. Yuhanna beş, iki, sekize kadar. Yeruşalim'de koyun kapısı yanında İbranice'de Beytesta denilen beş eyvanlı bir havuz vardır. Bu eyvanların altında kör, kötürüm, felçli hastalardan bir kalabalık yatardı. Orada otuz sekiz yıldır hasta olan bir adam vardı. İsa hasta adamı görünce uzun zamandır da bu durumda olduğunu anlayınca iyi olmak ister misin dedi. Hasta yanıt verdi. Efendim, su çalkalandığı zaman beni havuza indirecek kimsem yok. Gireceğim an benden önce başkası giriyor. Ben bir türlü giremiyorum. İsa uzun zamandır orada bulunan adama iyi olmak ister misin dedi. Evet, bu tuhaf bir soru değil mi? Ama daha fazlası da vardı. İsa Mesih gerçekten şöyle diyordu. Hayatının güçlenmesi için istenileni yapacak mısın?
Ben başınızı birazcık okşayarak yapabileceğim en kibar şekilde hayatınızı güçlendirmek için yapmanız gereken şeyleri yapmaya hazır mısınız desem? Bu pastörünüzün elini üzerinize koyarak dua etmesinden daha fazla işe yarar. <laughs> Konferansa gelmekten fazlasını yapar. Bu çok kolay. Yapmanız gereken ben eğlenceli olduğumda gülmek. Eğlenceli olmadığımda da ağlamamaya dikkat edin, müziği dinleyin. Tüm vaazımı aldım. Ücretsiz dediğin. Yani geliyor ve oturuyorsunuz. Fakat birileri bugün sahip olduğunuz şeyi sağlamak için bir şeyler yaptı. Siz sadece geliyor ve oturuyorsunuz. Evet. Başkalarıysa sahip olduklarınızı sağlamak için bir şeyler yaptı.
Evet.
Ortak olduklarını söyleyen bazıları sizin koltuğunuzun parasını ödedi. Amin. Sizler de alkışlıyor ve neşeleniyorsunuz. Bu harika bir şey, harika bir konferanstı, çok güzel. Fakat konferans bitti. Henüz değil ama bitecek. Siz de konferans bitti diyeceksiniz. Güzel müzik olmayacak. Işıklar olmayacak. Medya olmayacak. Evet. <laughs> Aynı karmaşaya döneceksiniz. Size yalan söylemeyeceğim. Tüm problemlerinizi yok edecek mesajım yok. Radikal bir değişime gitmenizi sağlayacak, ilgilenmeyeceğiniz bir tane var. Amin. Tanrı'dan problemlerimizi değiştirmesini istiyoruz ama o bizi değiştirmek istiyor. Uhu, çok eğleniyorum, buna zor dayanıyorum. Hasta adama dönelim. İyi olmak istiyor musun? Hasta adam cevap verdi. Şimdi göreceksiniz. Efendim, su çalkalandığı zaman beni havuza indirecek kimsem yok. <laughs> Benim için bunu yapacak kimsem yok. Tam gireceğim. Havuza benden önce başkası giriyor efendim.
Bakın bu adam hakkında kırk iki yıldır öğretiyorum. Siz bu adamı dinlemekten sıkılmışsınızdır ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü otuz sekiz yıldır yatıyordu. Ben olsam en azından biraz hareket ederdim. Havuzun kenarına kadar sürünürdüm. Evet, ben bunu yapardım. Gelecek yıl kimse önüme geçemeyecek derdim. Hiç kimse geçemeyecek. Çünkü melek geldiğinde ilerlemek zorunda kalmayacak, sadece havuza atlayacağım. Suyun içine atlayacağım. Siz İsa'nın bu adam için üzüldüğünü, ah otuz sekiz yıldır burada yatıyorsun, birileri senin önüne geçiyor, ah havuza girmene yardım etmiyorlar dediğini düşünürsünüz. Kalk dedi. Ayağa kalk. Açıklamalı İncil'de ayağa kalk dedikten sonra büyük bir ünlem işareti var. Bununla da kalmadı. Dedi ki, ben bu kısmı çok seviyorum. Yatağını yanına al. kırk yıldır oluşturduğun pisliği temizle. Hadi. Huu. Hmm. Sizi bilmem ama ben kahve için hazırım. Bazen böyle düşünüyorum. Bir fincan kahve için hazır olmak üzereyim.
Ben getiririm.
<laughs> Aa, benim orada fincanım var. Meshediliş içeri girene kadar kafeini alınmış olmalı. Üçüncü yanlış düşünme biçimi hakkında daha önce istemeden vaaz verdiğimi duyunca mutlu olacaksınız. <laughs> Lütfen benim için her şeyi kolaylaştır, zor olursa beceremem. Doğru davranış ne olurdu? Getir, İsa Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim.
Güçlü Düşünceler adlı kitapta bundan bahsettim. Bu on iki güçlü düşüncenin ilki. İçinden birini alın ve bir ay boyunca onun üzerinde meditasyon yapın. Her gün yirmi kez yüksek sesle tekrar edin. Hayatta yapmam gereken her şeyi beni güçlendiren İsa Mesih yardımıyla yapabilirim. Ben korkmuyorum, geri çekilmeyeceğim. Ben bir korkak değilim. İsa aracılığıyla yapmam gerekenleri yapabilirim. Bunu yaparsanız gelecek her şeye hazır olursunuz. Eğer günün birinde kendinizi hayatınızda problem olmadığı şeklinde düşünür bulursanız, iblis sizi kandırmış demektir. Çünkü bu asla gerçek hayat değildir. Her şeyin harika olduğu zamanlar olur. Hayatımızda belli bir dönem vardır. Kış mevsiminden geçeriz. Bahar gelir ve bunu severiz. Sonra yaz gelir, sonbaharı da severim. Evet, tekrar kış. Fırtınalar var ama hava tahmininde yer almaz. Amin. Bu zor, ben bunu başaramam. Yasanın tekrarı sekizinci bölümü seviyorum. Onu yaşıyordum ve neler olduğunu anlamıyordum. Evet, her şey çok zordu. Ah Tanrım. Aa evet, bugün burada olmalıydım. Bilmiyorum. Burada altı yedi bin insan var. Bu harika. Fakat ne var biliyor musunuz? beş ila dokuz kişi arasında toplantılarım oldu. Bir kar fırtınasında toplandık. beş kişiyi ben getirdim. Çok kötü durumdaki merkezlerde öğrettim ve öğretiş gecesinden bir gece önce oraya gittim. Çünkü temizlik yapmam gerekiyordu. Çok ölü kiliselerde öğrettim. Yüzünde ifade olmayan insanlara öğrettim. Otele verecek paramız olmadığı için Dave'le minik karavanımızla yaptığımız yolculukları hatırlıyorum. Bazen bir restoranın park yerine çekerdik. Dave biraz kestirir ve bizi geri götürebilmek için araba kullanmaya devam ederdi. Çok yorgun olurdu. O günler mucizeler gördüğümüz harika günlerdi. Tanrı'dan başka kimsemiz yoktu. O da harikalarını gösteriyor. Amin.
Sonra Tanrı yasanın tekrarı sekizinci bölümü gösterdi. Şöyle dedi: Tanrınız Rabbin sizi kırk yıl boyunca çölde dolaştırdığı uzun yolculuğu anımsayın. O sizi sınadı. yedinci ayette şöyle diyor: Tanrınız Rab sizi verimli bir ülkeye götürüyor. Irmakları, pınarları, tepelerden çıkan su kaynakları olan bir ülkeye. Sizi test etmek için zor yoldan getirdim. Sizi alçak gönüllü yapmak için emirlerimi tutup tutmayacağınızı ispatlamak için bunu yaptım. Evet, neden bahsettiğimi anladınız mı? Ah, keşke hayat kolay olsaydı. Hayır, yabanda Tanrı'ya itaat etmeyi öğrenin. Kimsenin bakmadığı zamanlarda doğru yapmayı öğrenin. Böylece iyi zamanlar geldiğinde bereketler, ün, şunla bunla tuzağa düşmezsiniz. Ne var biliyor musunuz? Ben kendimden etkilendiğimi söyleyemem. Çünkü defalarca bu konuda zorlandım. Yıllarca inşa edileni Tanrı beş saniye içinde yıkabilir. Benim Tanrı'ya karşı saygım ve korkum var. Bunun anlamı onun yapmamı istediği şeyleri ben bile asla yapamam. Hepimizin biraz saygı korkusuna ve saygıya ihtiyacı var. Buna mutlaka ihtiyacımız var. Alkışlayıp alkışlamayacağınızı bile bilmiyor musunuz? Tanrı'dan kötü anlamda korkmaktan bahsetmiyorum. Saygı korkusundan bahsediyorum. Tanrı iyidir ve ben bunu yok sayamam. Her istediğimi yapamam. Harika bir hayatım olacağını da düşünemem. Birinci Petrus dört on iki nasıl peki? Yani, ay bunu yapamam çünkü çok zor. <laughs> Ben yapmam gerekeni yapabilirim. Vazgeçmeyeceğim, geri dönmeyeceğim. Birinci Petrus dört on iki, sınanmanız için giydirilen ateşten gömleği sakın yadırgamayın. Hmm. Tamam, bakın bir şey söyleyeceğim. Test edilinceye kadar neler bildiğinizi bilemezsiniz.
Bazıları kendilerini inançlı sanabilir. Onlara göre kilisede ve arkadaş çevresinde üst düzey inançlılardır. Tanrı'ya güvenmeleri gerektiğini söyleyebilirsiniz. Sadece Tanrı'ya güven, o seni buradan çıkarır. İnan ve endişe etme. Başına gelene kadar. Senin başına gelene kadar. <laughs> Bu günlük bir problem değil, beş yıllık bir problem. Hadi. Neden bahsettiğimi anladınız mı? Siz her sabah kalkıp Tanrım, hayatımdaki kötü koşullara rağmen sana hizmet için bana lütfet. Hayat size karşı doğru olmadığında doğru olanı yapmanız ve sonunda kimsenin sizden almaya gücünün yetmeyeceği bir zafere ulaşacaksınız sonunda. Kaçınız büyümek istiyor? Markos dört, otuz beş otuz sekiz. O gün akşam olunca öğrencilerine karşı yakaya geçelim dedi. Dinlediğim ilk kaset öğretisinin konusu bu ayetlerdi. Öğrenciler kalabalığı geride bırakarak İsa'yı içinde bulunduğu tekneyle götürdüler. Hatırlayın, İsa dedi ki karşı yakaya geçelim. Bu sırada bir fırtına koptu. Dalgalar tekneye bindirdi. Tekne suyla dolmuştu. İsa teknenin arka tarafında bir yastığa yaslanmış uyuyordu. Yardıma ihtiyaç duyduğunuzda Tanrı'nın uyuyor olabileceğini düşündünüz mü hiç? Öğrenciler onu uyandırıp öleceğiz dediler. Korkmayın, ben buradayım dedi. Hadi ama. Markos beşinci bölüm birinci ayete bakarsanız gölün karşı yakasına vardılar der. Tanrı'nın size karşı tarafa geçelim dediği zaman hangi fırtınalarla karşılaşacağımız umrumda olmaz. Çünkü karşı tarafa geçersiniz. Başlangıç kolaydır. Herkes başlangıçta heyecanlıdır. Hu, hayatımı güçlendireceğim der. Joyce'un konferansına gittim. Beni gaza getirdi. Bazı şeyler değişecek.
Sona geldiğinizde beş yıl geriye gidelim. Ah dostum Joyce, ben şu an zaferliyim. Yani her şey harika. Fakat ne var? Ortaya çıkış beş yılın sonunda olur. O arada insanları kaybederiz. <laughs> Çünkü oraya vardığında müzik yoktur, o yoktur, bu yoktur. Son bir ayet, Matta yirmi, yirmi, yirmi iki. O sırada Zebedi oğullarının annesi oğullarıyla İsa'ya yaklaştı. Yere kapanıp bir dileği olduğunu söyledi. Buyruk ver, senin egemenliğinde iki oğlumdan biri sağında biri solunda otursun dedi. İsa ne dilediğinizi bilmiyorsunuz diye karşılık verdi. Benim içeceğim kaseden içebilir misiniz? Bunu anladınız mı? Diyor ki onurlu yerde mi olacaksınız? Bazı yollardan geçmelisiniz. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Ben bütün dünya televizyonlarındayım ve hu bu harika. Nereden geldiğimi hatırlıyorum. O kırk yılı hatırlıyorum. Ben sadece Tanrı'dan etkileniyorum. Çünkü başlangıçtan sona kadar bunu Tanrı'nın yaptığını biliyorum. O olmasaydı bunları yapma şansım yoktu. Hadi ayağa kalkın. Huu! Hadi bakalım, yapmam gereken her şeyi İsa Mesih'in
Yapmam gereken her şeyi İsa Mesih'in verdiği güçle yapabilirim.
verdiği güçle yapabilirim. Her zaman söylerim, akıl nereye giderse insan da oraya gider. Tanrı sözüyle aynı paralelde düşünmek, hayal bile edemeyeceğimiz şeyleri başarabilmemiz için bizi güçlendirecektir.